Spor salonundaki birinci ayımız bugün doluyor. üç ay kalmıştık, geri kaldı iki ay. Kalan son güzel altmış günümüz. Hava güneşli ama sıcak da değil ya.
Logistic. Arkadaşlar.
Yine üşütüyor. Yunus Emre'ye gelirken pazara denk geldik. Şöyle birkaç bir şey aldık. Bir de burada cennet elması var. Şuna bak şuna. C vitamini deposu be. Bak. on lira. on lira. otuz lira. Muzda yirmi dört yirmi beş lira falandı. Bunu marketten aldık. Diğer üçünü pazardan.
Ana abi.
Abi ne izliyorsun sen?
Bu şekilde yazılmıyor da. Sonunda bir tane
Abi dizi film izler gibi yazılım izliyorsun, sonra yazılım <laughs> kolay diyorsun.
Kolay mı?
Olur mu abi öyle?
Gidelim.
Yok. Ne yapıyorsun abi? Python mı?
Ha.
Nasıl abi? Python zor diyorlar.
Kolay mı? Nasıl?
Kolay mı?
Kolay.
Ha. Şöyle çayımı almışım. Odama çıkmışım. Hayatı biraz romantize edeyim diyorum. Kafamı çeviriyorum. Burada sanayi var. Keresteciler fabrikası. Cart curt bir şeyler. Bu tarafa bakıyorum. Bu taraf. Şu Hilton Garden'ın arkası yine sanayi zaten. Keşke manzaramız olsaydı be. Dün Yunus yoktu. Bugün de Yunus Emre yok. Bayağı güneş var bu arada.
Masadan eksiliyor dostlar.
Aynen öyle. Biz öyle. Tişörtüm Adidas, ayakkabım Nike, telefonum iPhone. Bize böyle adamlar lazım değil. Bize savaşçı adamlar lazım değil mi abi?
Aynen öyle. Tamam.
Gel abi. Bugün ne günü senin?
Keyfime göre. Canım canım ne isterse.
<laughs>
<laughs> Bugün pazar abi.
Oğlum benim bugün aslında bacak günü de. Aletleri boş görünce acaba dedim üst vücut mu girsem ya?
Canım ne isterse.
E, ayıp ya.
Buna şey, buraya at. Videoda at burayı.
Atmayacağım. Abi ne dinliyorsun?
He?
Ne dinliyorsun?
Okumuyor. Hayda.
Devam.
Devam. Bugün pazar. Bugün pazar ve haftanın son günü ben bacak ve karın çalışıyorum. Ee, kapanış şöyle bir ölüm idmanıyla bitiriyorum. Yunus Emre dedi ki kanka dedi ben dedi bacak hareketi bilmiyorum dedi ya. Ki bacak diyorum. Ben dedi karın çalışmayı bilmiyorum dedi. Çok hareket bilmiyorum. Sadece makineleri yapıyorum dedi. Dedim kanka gel beraber. Adamın hali. Nasıl abi bugün iyi miydi karın? <laughs> Bir. Çok güzel. <laughs> Bir.
Anne!
Gel. Evet, yorumlarını alalım. Allah düşüyordum. Nasıldı abi idman? Güzel miydi?
Sağlam gidelim.
Sağlam. Bir daha yapar mıyız?
Sağlam. Yapmayız kanka, boş ver.
Yaparız yaparız.
Yapmayız, boş ver.
Yaparız.
Ne gerek var şimdi yani?
<laughs> Salı bir daha yaptık o zaman.
Ne? Ne?
<laughs> Spor salonunun hemen karşısında da böyle belediye aletleri var. Biz burada da yapardık abi. Niye spor salonuna para veriyoruz ki?
Evet.
<laughs> Abi. Burası da böyle küçük bir park işte. Burada çocuğunu getiren bir iki kişi oluyor devamlı gördüğümüz. Onun dışında pek de geleni yok buranın. Yani biz görmedik.
Ne bileyim böyle koyar mı? Bir kamera arkası yok sana.
Kamera kız kısmını izleyen oluyor mu acaba? O kadar koydum geçen.
Başladı.
Ha, bir aydır almak istediğim bir kitap vardı. Sonunda alabildim. Kargom geldi. Şimdi onu açacağız. Bak.
Bok da çıkabilir biliyor ki.
Bilemiyorum. Hoca kargom geldi. Ne aldın? <laughs> Hoca videoya çıktım vardı. Koyayım mı onu? <laughs> Arkadan geçti.
Estağfurullah.
Koyayım mı böyle? Sıkıntı var mı? He?
Vay.
Tamam.
Hıyar getireyim mi bakalım? Hıyar koyuyor musun?
He?
Hıyar, hıyar getireyim mi?
Hıyar getirme oğlum. Hıyar niye getiriyorsun?
Ne aldın lan?
Kitap aldım.
Oğlum denesin takiplerim ne kadar kaslı bir hocaymış diye.
Ne? Biz bir biceps versene bize be. Pozları sıksana.
Nazar değil.
Hadi bir göster be abi.
Nazar değil.
Hayda. Dur bakalım. Hayda. Hoca sen şimdi ne yiyorsun diyette? Bir gel abi bir dakika hemen sen.
Yok yok yok. Yok abi yok.
<laughs> Sen diyette ne yiyorsun şimdi hocacığım?
Patlıcan kebabı.
<laughs> Avokado yemiyor musun?
Yok avokado çok krem gibi ya.
Patlıcan kebabı yanında diyet kola.
Hayda. E, bıraktın mı avokadoyu? E, yiyordun tok tutuyor diye.
Evet. Çok pahalı ya.
Kaç lira?
Patlıcan kebabından ucuz.
<laughs>
Patlıcan kebabı yanında diyet kola.
Tabii. Dırıdı dırıdı. O müziği koyacak mı? Dırıdı dırıdı. Dırıdı dırıdı.
Müziği atarsan koyarım.
O sadece takip edin diye şöyle çabadan çiziyorsun ya, onu da çiz.
<laughs> Bak birinci kitap bu. İnşallah ama ters gözüküyor ya. Biliyor musun sen Mert Başaran'ı?
Adını söyle bana. Oğlum ben kitap mı okuyorum?
Ya Mert Başaran'ı tanımıyor musun? Kendisi ee, tasarruf koçu olarak tanımlıyor kendisini. İşte daha çok gayrimenkul üzerinde yatırım yapıyor. Para biriktirme üzerine falan.
Sana yatırımcıyım değil mi?
Koçluk veriyor. Yatırımcı olacağız abi. Bunu aldık kere. Bunu bu bir şiir kitabı. Ve benim bilgisayar mühendisinden bir hocam yazdı bunu. Bakın merak ettim.
<laughs> Bunu koymazsan yalnız bana.
Buradan sevgili eşimi çok sevdiğimi itiraf etmek istiyorum.
Beklenmedi anlama. Sevgili eşimi çok sevdi.
Burayı keseceğim. Senin senin masa güzelmiş ya. Şimdi soranlar olsa link bırakalım aşağıya.
Hah, ayvalık tostu.
Bu artık piyasadan kalktı ya.
Ah, ayvalık tostu.
Kalktı mı?
Ben yaşlı bir, ben yaşlı bir insan.
Eyvah. Vay vay vay.
Siz lavaş yiyecek misiniz? Siz lavaş yiyecek misiniz ya?
Abi.
Alın.
Biz de yiyelim abi.
Alın, alın, alın.
Kaç lavaş koymuşlar ya?
Kaç tane var harbiden?
Var ya iki üç koli var. Koli diyor. Hah, kaybol.
Var. Birini ben aldım.
Ben de...
Doktor al. Şunu da al.
Ne?
Lavaş.
Ver. Aman diyeyim.
<laughs> Yakalayamadım galiba ama olsun.
Biraz soğuk olsaydık ya.
Doktor senin şöyle keyfini çekiyor ama sıkıntı yok değil mi?
Beni seksen milyar rezil ettiler kardeşim.
<laughs>
Burada acı biber aldım mı? Başka şey var.
Tut, senin rahatın çok iyi lan. İmreniyorum ha.
Bunlar bizim mi yani? Alacağım, alacağım mı?
Hı?
Alacağım mı daha buradan acı biber?
Masanın bacağını kırayım bir gün de sen gör. <laughs> Mutluluğu elinden çalacağım.
Ağlarım.
<laughs> Nasıl koydun ağzını?
Böyle gider boğazına. Gulu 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 gulu.
Ne? Ben yemeyeceğim artık ya. Yeter. Daha nereme kadar yiyeceğim? Ah.
Lavaş arası koy yerim vallahi.
<laughs>
Lavaş arası değil mi?
Abi istiyorsan vereyim de baş. Hala aç gibisin.
Yeter abi.
Ulan böyle yatmayayım ha.
Geberirsin ama.
<laughs>
Git biraz yürü gel.
Şimdi ben oturacağım biraz.
Valla gebeririz.
Hocam bizi ilminle aydınlatmak ister misin?
Halil demek Arapçada dost demek. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam çok misafirpervermiş. Ee, ikram etmeyi severmiş. O yüzden Halil İbrahim diye bizim örf ve adete geçmiş.
Ne, hangi coğrafyada yaşamış bu peygamber?
Bizim Urfa'da, Harran'da ve Filistin ikisi arasında.
Bugün okulda diferansiyel denklemler dersi vardı. Bayağı uzun uzun yazıyoruz zaten. Blok dersi olarak işliyoruz. Bir de bayağı yoğun ve yorucu oluyor. Neyse işte tahtadakileri yazmaya çalışıyorum falan. Bir baktım birisi dersin ortasında çantasını aldı çıktı. Tamam beş dakika sonra birisi daha çıktı. De, işte derste ara verdik bir on dakika falan. Sonra üst sınıflardan vardı birisi, alttan alıyordu dersi. İşte ne yapıyorsun falan diye konuştuk. Gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Yeter bu kadar dif ya dedi. <laughs> Olduğu kadar artık dedi. Yani adam ümidi kesti ya. Ama gerçekten beyin yakan bir ders. Yani Zor ya. Alttan alan adam bile zorlanıyor, dersten çıkıyor, yeter ya falan diyor. Bakalım inşallah vereceğiz bu sene ya. Nasip kısmetse artık. Öyle. Şimdi ben berbere gidiyorum. Bundan sonra yurda geçeceğim. Sonra spor var. İnşallah berber güzel yapar saçımı da. Videolara ara vermem. <laughs>